Sevgili Editör T V izleyicileri, yeni bir video ile birlikte hepinize merhaba diyoruz. Bugünkü videomuzun konusu bin beş yüz yirmi bir yılında başlayan bir sosyal konut projesi. Avrupa'da ve özellikle de Almanya'da yaşayanlar buradaki kiralık ev sıkıntısıyla ilgili yaşadıkları e, problemleri hep beraber biliyoruz. Ancak şu an çok özel bir yerdeyiz ve bu bölgenin inanamayacağınız e, kiralık e, daire fiyatları var. Bunu hep beraber şimdi izleyelim. Evet sevgili dostlar, girişte bahsetmiştik. Almanya'da sosyal konut projesiyle alakalı bin beş yüz yirmi birde başlayan Fuggerei bölgesindeyiz. Burada yaklaşık yüz altmış altı daire var değil mi Mustafa? Mustafa ile beraber yapacağız bu, bu arada. Mustafa'yı da şöyle bir gösterelim.
Merhaba, Editör T V'den ben Mustafa.
Yeni muhabirimiz.
<laughs> Aynen. kırk yedi bina, yüz altmış daire olması lazım. Daha sonradan tabii bu altmış yedi da-, daireye kadar çıkıyor. altmış yedi binaya kadar.
Peki şu anda biz neredeyiz Mustafa?
Sonradan eklemelerle. Şu anda tam ana giriş kapısındayız Fuggerei'nin ve, e, ana sokağı. Şimdi burası,
Hangi şehirdeyiz? Önce ondan bir bahsedelim. Hangi bölge?
evet, Almanya'nın Bayern eyaletinde Augsburg şehrinde Fuggerei.
Hı hı.
Merkeze yaklaşık iki kilometre mesafedeyiz. Aslında eski şehir merkezi diyebiliriz buraya.
Şöyle gezerek de anlatabiliriz değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi e, Almanya'da yaşıyoruz uzun zamandır. Sen de yaşıyorsun, ben de.
Evet.
Birçok Türk gibi. Biliyorsun buradaki yabancıların en büyük sorunu e, konut sorunu.
Konut. Aynen.
Yani kiralık ev bulma. Özellikle de Bayern, Baden-Württemberg gibi eyaletlerde hem bulmak aynı.
Yani genel olarak Almanya'da barınma sorunu zaten. <laughs>
Hem e, daire bulmakta zorlanıyorlar hem de e, insanlar e, ucuz e, ev bulmakta zorlanıyorlar değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani özel, yabancılara özel de bir şey bu biraz.
Son zamanlarda özellikle arttı zaten kira fiyatları. Her yerde olduğu gibi.
Peki burayı özel kılan ne? Sen burayı nereden gördün? Nasıl öğrendin? Önce ondan bir bahsedelim.
İlk defa Almanya'ya geldiğimde Augsburg'da şehrinde tramvay yolculuğumda Fuggerei diye zaten durak, durağın ismi.
Hı hı.
Orada bir dikkatimi çekmişti. Daha sonra araştırdığımda yılda seksen sekiz sente konut bulmanın mümkün olduğunu gördüm.
Yani bir dakika bura, burada, burada bir duralım.
<laughs> Burada sadece
Sevgili izleyicilerimiz de şimdi algılayabil, algılayabilirler mi emin değilim. Yıllık seksen sekiz sent.
yıllık seksen sekiz sent. Evet.
Yani Türk paralı karşısını koysak kırk lira bir şey yapıyor herhalde.
Ya ne kadar yapıyor? Aynen o civar bile yapmıyor. <laughs> Evet.
<laughs> Yılda, aylık değil değil, değil mi bu?
Bu yıllık ücreti. Ben de ilk baş aylık zannetmiştim. Ancak yıllık ücreti.
Hadi aylık olsa bile adama küfrederler kardeşim.
Yalnız içeri girerken altı doksan ödedik giriş ücreti.
<laughs> Gerçi o müze statüsünde olduğu için artık değil mi?
<laughs> Adamlar. Ya, gerçi doğru, evet.
Şimdi buranın seksen sekiz sente bir daha geleceğiz ama buranın bir tarihiyle ilgili, yani kim yapmış burayı, niye seksen sekiz sent, bununla ilgili bir e, konuyu açabilirsin.
Evet. Tabii bu Jakob Fugger tarafından yaptırılıyor. Fugger ailesi Almanya'da, yani Bayern eyaletinde daha çok tanınmış bir aile.
Hı hı.
Yani bunlar ticaret yapıyor, bankacılık yapıyor. Bayağı o zamanın zengin ailelerinden.
Yani bu Yakup amcamız hayır hasenet seven bir amcamız herhalde.
Hayır hasenat şöyle, zamanında e, Avrupa dünyasında iki güçlü adam var. Birisi Papa, diğeri Roma Germen İmparatoru.
Hı hı. Bir de Yakup amca.
İkisini de finanse eden Yakup amcamız, evet. <laughs> Maddi olarak.
Yani dönemin en güçlü üç adamından biri Yakup amca.
Şimdi aynen öyle. İki adamını finanse ediyor kendisi. Şey, şimdi bunun için de bir halk desteğine ihtiyaç var tabii. Yani kendi devamlılığı açısından ailesinin güvenliği, belki maddi olarak bir güvence sağlamak için.
Evet, Yakup amcadan bahsediyorduk.
Yani neden yaptırmış sorusunu ben de sordum. Ne gerek vardı yani o kadar zenginliğin içerisinde? Birincisi halk karşısında muteber olmak istiyor. Bu adam ticaret yapıyor ve altında bir sürü insan çalışıyor.
Çok zengin bir fiyattan bahsetmiştin o dönem kazandığı.
Yani dört yüz milyar dolar net serveti, bugünün parası aynen.
Bugünün parası. Dehşet bir para ya.
Yani şu anda Jeff Bezos'u, Mark Zuckerberg'i hepsini toplasan o kadar etmiyor.
Yani bir Google'ı satın alabilirmiş herhalde.
Maddi. Kaç kere aynen.
Ya da Türkiye ekonomisini ya dış borcunu <laughs> iki kere kapat.
Dış borcunu iki kere kapatır belki, evet. Şu anda.
Peki bu Yakup amcamızın olayı ne tam olarak?
Yakup amcamız ticaretle uğraşıyor. Ee, e, bakır ticareti var. Aynı zamanda Salzburg tarafında gümüş ticaretiyle uğraşıyor.
Hı hı.
Yine bankacılık sistemi var, kendisinin bankaları var.
Hı hı.
Ondan sonra ticaret yapıyor ekstradan.
Hı hı.
Ve e, işte dediğim gibi bu mesela e, kralların taç giymesinde ön ayak olan bir adam. Yani vesile olan bir adam aslında bakıldığında.
Tacı da mı o yaptırıyormuş yoksa?
Tacı <laughs> altından çok kere yaptırabilir de. İspanya kralı birinci Carlos'un Roma Germen İmparatoru olması için rüşvetle dağıtmış bir şahsiyet aynı zamanda. <laughs> Yani bakıldığı zaman evet çok tanınır bir insan değil ama dönemi için üst düzey bir insan.
Vay. Yani o dönemin Elon Musk'ı diyebilir miyiz?
Kesinlikle aynen. Benim de okurken aklıma onlar geldi araştırırken. <laughs> Elon Musk yani politikaya o kadar girmiyor. İkinci planda tutuyor kendisini.
Tamam.
Ancak finansman noktasında ya da güçlü insan, insanlara etki etme noktasında çok şey ilginçtir. Mesela Katolik inancında faiz yasak ama adamın bankacılıkla uğraştığını söyledim.
Hı hı. Evet.
Yani Papa'yı etkileyecek seviyede.
Hı hı.
Adam e, yıllık yüzde beş faizle e, parasını mesela güvenli limanda tutmak isteyenlere yıllık yüzde beş veriyor aynı zamanda.
Hı hı.
Normalde Katolik inancında faiz yasak. Yani bizim inançta da aynısı.
Yani bizim dönem ağalarına da benziyor.
Aynen yani kesinlikle evet, tefecilik de var, ticaret de, yani her şey var.
Biraz tefecilik de var.
Adam gerçekten dönemine göre çok üst seviye. Yani yine araştırdım niye biz bu adamı mesela daha önceden tanımadık. Bir sürü biz zengini biliyoruz. Ee, şunu gördüm, Berlin Üniversitesi profesörü Schmitz, Herr Schmitz olması lazım, tarih profesörü.
Hı hı.
Adamın açıklaması şu, döneminde Almanca konuşuyordu, Alman topraklarında ve e, kaynakları biliyor. Yani Türkler tarihe yön veriyor, İngilizler yazıyor.
Hı hı hı.
Yani kaynakları aynen, yani kaynağı İngilizler yazdığı için tarihi, o yüzden de biraz gölgede kalmış oluyor ismi aslında.
Vallahi Yakup amca daha fena vermiş. He.
Ama dönemine baktığımızda tüm dünyaca tanınan biri. İlginçtir, Kristof Kolomb'u finanse ediyor mesela. <laughs> Amerika'yı keşfinde.
Dönemin keşifleri yapanların.
İlk Hint seferinde Kristof Kolomb'u finanse etmiş. Daha sonra Magellan'ı mesela dünya turunda yine Jakob Fugger finanse ediyor.
Hı hı. Peki burayı yapmaya niye karar veriyor? Yani yaptığı iş bazı Normal mesela Katolik inancında uygun olmayan şeyleri yaptığı için hani bir nevi günah çıkarma gibi bir şey mi diyebiliriz?
Evet. Aynen.
Ya da insanlara yardım etme mi diyebiliriz?
Yani şöyle, evet, Katolik inancında o dönemin Orta, e, Avrupa'sında Rönesans yaşanıyor tabii. Şey önemli. Yani zengin insanların fakir halka yardım etmesi önemli.
Hı hı.
Bu kendini hani halk içinde de muteber yapıyor yani. Kabul edilebilir yapıyor. Bir de o zamanın zanaatkarları mesela daha yeni sanat gelişiyor. Ama zanaatkarlar çok para kazanamıyor. E bu adamın e, bakır ticareti yaptığını söyledik. Altın ticareti, gümüş.
Hı hı.
E şimdi bunları da işliyor. Kendi zanaatkarları var.
Krallara taç giydirmiş.
Tabii canım, kendi sana, zanaatkarları da sefillik çekmesin diye. Aslında burada kalmanın ilk şeyleri e, üç yolu var. Birincisi fakirliğini ispatlamış olman gerekiyor.
Hı hı.
Katolik inancına sahip olman gerekiyor. Ve Augsburg'da yaşamış olman gerekiyor. Yani Augsburg'lu olman gerekiyor. Bunların içinde yine tercih yaparken ilk zamanlar zanaatkarları tercih ediyorlar.
Hı hı.
Yani çünkü bunlar zaten kazanamıyor ama toplum içinde de gerekli olan insanlar.
Hı.
Bunların konut sorunu çözmek için asıl amacı.
O dönemden ta bin beş yüz yirmilerden bu döneme kadar yani fiyatta bir değişiklik olmuyor.
yirmi birden. Evet. Aynen öyle. Enflasyona direnmiş.
Yıllık sadece seksen sekiz sent ödeyerek bir insan burada ailesiyle kalabiliyor.
Kesinlikle. Evet. Aynen öyle. altmış metrekare ilginçtir. O dönem için bir odası var.
Büyük.
Evet. Bir oda, oturma odası. Bir tane yatak odası ve bir de mutfakları var. Birazdan görürüz içeriği.
Şimdi izleyicilerimiz e, Avrupa'da yaşamayan, daha doğrusu Almanya'da yaşamayanlar altmış metrekareyi çok küçük görebilirler.
Net kullanılabilir alan altmış metrekare.
Aynen.
Aynen.
Mesela bizde doksan metrekare var. Bunun onu bodrumu, işte balkonu, e, asansör boşluğu, otoparkı falan diye geçiyor.
Kolonlar dahil. <laughs> Duvarlar şey, evet. Evet. Yok, hayır. Aha, kesinlikle.
Ama burada net.
Net alan altmış metrekare.
Bir de altmış metrekare o döneme göre baya büyük.
Evet. Lüks yani, evet. Lüks sayılabilecek bir şey.
Lüks sayılabilecek bu kompleksi inşa ettiriyor.
Ayrıca bir mutfağının olması. Yatacak. Evet.
Daha sonra
Vakfettiriyor. Yani yine bugüne kadar da yine kendi vakıfları finanse ediyor. Sonuçta bu adamlar yine seksen sekiz sente kalıyor ama belli tamirat, tadilat, bakım, onarım şeyleri var.
yani aşağı yıllık beş yüz yıllık bir vakıftan bahsediyoruz.
Bunları vakıfları hala devam ediyor yani. Kesinlikle evet.
Peki bilgin var mı? Bir aile buraya girdi diyelim. Hani boş, sonuçta bunun bir ayarlaması vardır herhalde.
Evet. Hı hı.
Hani normalde sosyal konut bakanlar gibi. E, diyelim ki oraya kayıt yaptırıyorsun. Senin sıran geldiği zaman bir daire boşalsın, sen oraya geçiyorsun.
Evet.
Burada da öyledir ama ne kadar kalabiliyor burada bir aile girdiği zaman? Ben altı yıl falan duymuştum ama
Kalacak süresini ben de araştırmadım ne kadar kalabiliyor.
ben bir okumuştum bir yerde altı yıl duruma göre hani o kendini toparlayana kadar, tabii kendini toparlayana kadar daha sonra altı yıldan sonra e, yine başka bir ihtiyaçlı gelip kalabiliyor.
Ama evet. Tekrardan değerlendiriyorlardır belki. Evet. Hı hı. Zaten şöyle, evet, giriş yaparken yoksulluğunu, muhtaçlığını ispatlaman gerektiği için belli bir süre sonra elbette tekrar kontrol ediyorlardır. Yani bu durumu devam ediyor mu?
Aynen.
Ha, durum devam etmiyorsa zaten mecbur çıkaracaklar yani.
Toplam yüz altmış daire var dedim burada.
Aynen, toplamda yüz altmış tane.
Ve şehir merkezi de yani konum olarak da merkezi bir yerde.
Abi merkezi bir yer, bir de ilginç olanını söyleyeyim. Kendine ait posta kodu var. seksen altı yüz elli iki posta kodu. Burası mahalle, ayrı bir mahalle.
Ayrı bir cumhuriyet.
Yani hani normalde mahallelerin posta kodları olur. Buranın kendine ait bir posta kodu var. Bu kadar bir yer.
Hı hı.
Geçmişten beri yüz seksen altı yüz on iki.
Bir örnek daire zannedersem var. Ee, o döneminden kalma, yani o dönemin nasıl yapıldığıyla ilgili birebir o dönemden kalma.
Burası var. Hı hı. Bakalım.
Ona bir bakalım, onu bir görelim. Şimdi burası şöyle videoda da gördüğünüz gibi iki katlı e, apartman şeklinde böyle uzanıyor gidiyor. Örnek bir daire yapmışlar buraya. bin beş yüz yirmiden kalma. Şimdi Mustafa bize orayı da gösterecek. Mustafa sen önden mi geç? Daire nasılmış? O dönemden kalma ama tam bin beş yüz yirmiden.
Tam komple aynen bin beş yüz yirmi bir yılında ilk yapıldığı gibi muhafaza edilmiş. Şu anda müze olarak zaten burayı devam ettiriyorlar.
Sadece bu bölüm ama diğerlerinde insanlar kalıyor.
Sadece bu bölüm. Evet. Diğerleri bir de modernize edilmiş zaten de bu tuvalet olarak ilk girişte sağda.
Ne var burada? Baboş kapağı bir aç bakayım, nereye millet hacetleniyor bir görelim. Ay maşallah.
Aynen.
Sandığa bırakıyorsunuz gençler. Yüksek yatlama şeklinde. Şöyle tuvaleti o dönemin şartlarına e, göre. Şurada bir girişin hemen yanında bir şey.
Hemen girişte sağda.
Şurası mutfak mı oluyor?
Burası mutfak bölümü. Evet. Yine aynı taş zemin olduğu gibi muhafaza edilmiş. Zaten bunlar bin beş yüz yirmide yapıldığı gibi.
Şurası ocak herhalde, yemek memek yapılma yeri.
Aynen. Ocakları gideri hala açık muhtemelen baca deliği.
Zaten bu bakalım. Bacası da evet açıkmış.
Evet. Aynen.
Bunların zaten meşhur bir bezelye lapaları var. Filmlerde de görmüşlerdir belki, meraklı olan varsa.
Bir de patatese düşkünlükleri var hani.
Patates bezelye üç gün, dört gün, beş günlük bezelye lapası gibisinden. Burası mutfak. Şurası holü diyelim. Koridor diyelim.
Yine koridor, evet. Tekrardan burada da bir odaları var.
Burası
Burası yemek odası. Mutfak diye kullandıkları yer muhtemel.
Aa evet, şurada göz var, evet.
Çünkü orada pişiriyorlar. Evet. Eski bizim evlerde de var abi bu Osmanlı evlerinde.
Aynen aynen, Anadolu evlerinde de var bunda.
Aynen.
Oradan yemek pişiyor.
Bu yine fırınları bak.
Harem bir selamlık yapmışlar herhalde.
Evet. bin beş yüz yirmi birden kalma tarihe dokunalım abi. <laughs> bin beş yüz yirmi bir fırın.
Fırın mı soba mı hacı?
Fırın abi. Ha, soba da olabilir. Şeyi çünkü arkadan atıyorlar da şeyi vardı.
Soba bence. Aynen aynen, soba.
Deliğini gördün mü?
Şurada bir de bizim Fadime nenenin böyle yünden, koyun yününden ip yaptığı, yani eğmek diyorlar bana, vallahi nenem yapardı anasını.
İplik, eğir, eğirmek mi diyorlardı? Aynen. Ama yemek masaları.
Yani yemek masası burada.
Ama çok ilginç. Tavan detayları abi bak.
Tavanlar bak, bunların hepsi bin beş yüz yirmiden kalma arkadaşlar.
Hepsi orijinal.
Bunlar e, şeylerini çok iyi koruyorlar. Gerçekten tarihlerine çok iyi sahip çıkıyorlar.
Tarih.
Bu sadece buraya özel bir şey değil.
Kapı da.
Genelde gördüğümüz yerlerin hepsi de böyle zaten, değil mi?
Aynen öyle, evet.
Şurada bir yatak odası var zannedersem. Bir Mustafa'm sen önden geç.
Haydi bakalım. Kafaya dikkat abi bu. Üst kat merdiveni.
Evet. Şu üst kata çıkmak için mi orası?
Yok.
Ha, diğer ikinci katın merdiveni için.
Herhalde diğer bina için ikinci katın merdiveni. Bu bir, bir bina sadece.
Bak, bebek için şey düşünülmüş.
Yalnız bir detay daha var. Yatak ve alttan bir daha bir yatak daha çıkıyor onların. Eski tarz yine hala kullanılıyor değil mi?
Aga bunlar hala kullanılıyor ya.
Bu açılıyor mu bakayım?
Hala bu sistem kullanılıyor. Alttan bir yatak, üstten bir yatak.
Aa, açılıyor. Bakar mısın?
Anne baba bu orada. Çocuklar burada.
Evet.
Şöyle ahşapların ya yaşlanmış halini bile görebiliyorsunuz. Kamera ne kadar yansıyor bilmiyorum ama yani gerçekten çok eski olduğunu çok net algılayabiliyorsunuz.
Gerçekten. Bak burada zaten yazıyor. beş santim kalınlığında Holz şeylerden kullanılmış diyor. Orijinal haliyle muhafaza edilmiş zaten yazıyor.
Değil mi?
Aha.
Şöyle odaya bak, burası da penceresi hemen sokağa gösteriyor. Sokağı da bir görelim ya. Karşı komşuya Necla teyzeye gidebilirsiniz. Ekmek, çay evde kalmamış.
Necla teyze yengeden fırçaya mı abi?
Necla teyze <laughs> Onda da kalmamış. Kapının detayını gösterir misin?
Bir tane abi evet.
Bakın yani şöyle. Baksana şöyle. Evet, daire burası.
Bir çevir falan.
Şöyle yukarıdan bir bakalım. Aşağıya doğru. Burada bir örnek şey göstermişler herhalde.
Abi komple planı buradan tepeden bir kırık şey yapmışlar da maket.
Evet. Bu kompleksin Fuggerei dediğimiz, yani şu daire, şu anda bu binaların içinde birindeyiz biz. yüz altmış dairenin bulunduğu yapı kompleksi minyatür olarak burada gösterilmiş.
Evet.
O dönem insanların, gerçi bunlar biraz daha bin sekiz yüzlü bin dokuz yüzlü dönemlere benziyorlar ama
Orta Çağ Avrupa'sına benziyorlar ya. En azından şu dedeyi ben görünce derim bu adam Orta Çağ'da yaşıyor.
oh, vallahi dayı bizim o
<laughs> Rönesans Avrupa'sının keşmekeşi üstünde var.
rahmetli Hayri benziyor. Neyse devam edelim. Burayı tabi biraz modernize etmişler insanlar şey görsün diye.
Ah.
Ee, tarihi filan şöyle şeyler yapmışlar ta eski zamanlarında kullanılan. Bu da tarihlendirmişler nerede ne yapılmışsa.
Ha.
Öyle değil mi?
Yani evet şeyden başlatmışlar da İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz kırk üç kırk dört sığınak.
Burası İkinci Dünya Savaşı'nda kullanıldı.
Ha geçmişe kadar gidiyor aynen bak bin beş yüz otuzlar orada abi ilk hali solda yukarıda.
İlk hal, evet. İlk hal buradan başlıyor. Bakalım şöyle. Ulan kamera netlerse eğer. Evet, netledi. Aslan kameram. bin beş yüz otuzda başlıyor hikaye. Aslında bin beş yüz yirmi ama
Protestan Krallığı beşinci Karl. Bu şeyin Kaiser Karl.
Kaiser Karl meşhur bu şeylerde de görüyorduk ya.
Jakob Fugger'in e, finanse ettiği adam işte. Birinci Carlos, İspanyol kralı, daha sonra Roma Germen İmparatoru oluyor.
Vallahi Elon Musk Trump'tan, Donald Trump'ı başkan yaptı bu herif de.
Hatta finanse ettiği gibi aynen bak tarih tekerrürden ibaret.
Burada bu şekilde tarihi bu şekilde devam ediyor. Şöyle devam edelim bakalım. Burayı müzeleştirmişler. Tabii bütün her yer böyle değil arkadaşlar. Normalde insanların yaşadığı yerler buralar. Şu görsellerde bir şey var mı? Bu yolda da burası. Giriş burası. Şu sığınağı da bulabilirsek aslında gir.
Ha Jakob Fugger.
Ah, Yakup amcamız bu.
Aynen öyle.
Canını yiyeyim ya, baksana.
Genelde zaten ya bu fotoğrafı
Vallahi Elon Musk'a da benziyor hacı, surata baksana. Vallahi benziyor ha.
zaten bu ailesinin fotoğrafları da orada var abi yine.
Burada da süralesi.
Baba.
Ulrich Fugger, George Fugger, Barbara Wezinger, gelin gitmiş aga.
Aynen.
Elizabeth Grafterman, o da gelin gitmiş. Jakob Fugger, Hans Fugger.
Bunlar atalar. Evet.
Evet. Burada ne var abi?
Burada kitapta ben burada Erfolg das gemeinsame Aufgabe, Jakob Fugger Leben und Werk.
Start yap bakalım.
Ha mesela burada hayatı ve çalışmaları falan filan. Ha film direkt açılıyor ya.
Hacı telif isterler, anamızı ağlarlar.
Hmm, bu aynen.
Kapat kapat.
<laughs> Hemen ya ya ya.
Biz anlattık zaten. Yakup amcayı bir daha görelim çıkmadan.
Geç geç.
Allah canına rahmet etsin.
Bir de şeyi görebiliriz şurada. Augsburg'un o dönemki şeyi, şehir planı.
Yediği faizler kovalar artık onu bilmem.
Abi yüzde beş faizi zaten bak elinde nasıl sıkı sıkı tutuyor.
Baksan hakikaten ya.
Şeyden sonra tamam.
Şimdi demin gezdiğimiz bin beş yüz yirmi birden kalan dairenin biraz daha modernize edilmiş bin dokuz yüz kırk yediden sonra, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra
Evet. Modernize. Neden? kırk yedi. Kesinlikle bombalama yapıldıktan sonra bayağı bir kısmı yıkılmış abi.
yıkılmış. Sonradan tekrar
Tekrardan yapmış adamlar.
bu modernize edilmiş halde arkadaşlar, biraz önce gördüğünüz dairenin e, modernize edilmiş hali diyelim.
Yine
Biraz daha yeni eşyalar
evet, burada kıyafetleri de var abi. bin dokuz yüz kırk yediden herhalde.
kalma değil mi?
Kask sanırım yeni ama <laughs> şu kıyafetlerin eski olduğunu biliyorum.
Kask kimin lan? Askeri elbise gibi lan.
Ya ayakkabılar.
Böyle şeyler. Şöyle bir şurayı bir gösterelim. Odanın biri böyleydi.
Evet, yatak.
Şurada zaten göstermişler fotoğraflarda.
Aynen bu da Raumflug.
Ben buradaki tuvaleti merak ettim Mustafa. Buraya tuvaletini görmem. Aha. Bizim tahta kutulu yuvarlak şeyi çıkarmışlar.
Tam bir modern.
Normal.
Evet.
Yeni e, yapmışlar.
Burada bir tane de mutfakları var abi.
Mutfağına da bakalım.
Aynen burada ocak.
Evet, o ocak şeyi kalkmış. Buraya biraz daha yeni ocaklar getirilmiş. Tencere, tava filan.
Oo şey de var. Bu ne ya? Çocuk ya, baby milk.
Vallahi bilmiyorum. Şöyle bu da mutfağı. Gayet kullanılabilir aslında değil mi? İki oda. Bir salon gibi bir holü var.
Evet.
Gayet kullanılabilir şekilde. Şu anki hali bu.
Yine bunlar da bahçe de var abi. Dışarıdan bak görebiliyorsun, lale falan ekmişler.
Aynen öyle. Ya zaten Alman evlerinin en çok sevdiğim taraflarından bir tanesi.
Aynen. Kapıyı açıp çıkabiliyor musun buradan?
Birçok yerde ya bir bakalım dışarıya.
Aa, açılıyor.
Şöyle bahçeyi de, aa işte bak bahçesi de var.
Bahçeye de çıkabiliyorsun.
altmış metrekare evin hala şöyle bir hütesi de var hatta. Bahçe eşyalarını şeylerini koymak için.
Evet.
Şöyle küçük de bir bahçesi var. Şu an yaşanan şeyi bu şekilde.
Sağ ol.
Evet sevgili dostlar, burası İkinci Dünya Savaşı'nda da oturanlar, yaşayanlar tarafından e, korunma amaçlı kullanılmış bir sığınağa doğru gidiyoruz.
Evet.
Sığınak gördüğünüz gibi
bin dokuz yüz kırk dört yılında inşa ediliyor abi.
burası savaştan hemen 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 önce değil mi?
Aynen. Yaklaşık savaş esnasında.
Şöyle yavaşça girelim. İkinci Dünya Savaşı'nda insanlar korunmak için böyle bir yeraltı sığınağı inşa ediyorlar. Biraz korkunç gibi. Bayağı da bir beton dökmüşler ha.
Yoğun hava bombardımanında bayağı etkilenmiş burası.
Burada evet, şurada baksana.
Evet.
Koymuşlar şeylerini.
Harabe fotoğrafları.
Burada oturan insanlar, yaşayan insanlar. Şöyle kapkaranlık gözüküyor ama ha. İnsanlar idare eder inşallah. Burada anlatılan şeyler var. Ne var şurada bir baksana. Böyle
Abi şeyleri gösteriyor da kamera görmeyebilir, evet.
kamera görmez orayı.
O dönemki sığınakta nasıl yerleştikleri, nasıl kaldıklarını gösteriyor da.
Aynen şöyle. Dönemde kullanılan gaz maskeleri değil mi?
Evet, yine asker miğferi. Askeri miğfer.
Aynen öyle.
Luftschutz hava bombardımanına karşı.
Hatta şöyle bir şey de koymuşlar.
Açıklayıcı bir şey.
Bir de e, aynen hava bombardımanından nasıl korunacaklarına dair bir yönetmelik, aynen bilgilendirme yapmışlar.
Bilgiler, yönetmelikler koymuşlar.
Evet.
O dönem işte burası yıkıl, İkinci Dünya Savaşı döneminde yıkılmış zaten.
Tam Fugger'ın zaten aynen bu Fugger'ın fotoğrafı.
Şöyle görüyorsunuz ışık yansımasını. Bayağı bir hasar görmüş. Şurada da şehrin genel durumu galiba.
Evet.
İşte dönemde yazılan raporlar herhalde.
Aynen öyle.
Şöyle şu tarafa geçersek inşaat süreci var burada daha sonra
Burada yine bina planlarını ve kullanılan malzemeler, evet.
koymuşlar. Şöyle şeyler yapmışlar yine dönemin fotoğraflarını anlatıyor. Şu nedir aga?
Abi bu bence giriş kapısında hani şey yapıyorlar ya, asıyorlar ya, aynen.
Ha doğru. Aynen öyle. Rauchen verboten demiş, bize yaramaz. İnsanoğlunun yaşadığı yerlerde olmazsa olmaz ibadethaneler.
Buyur Fuat abi.
Fuggerei'de de bir kilise mevcut. Orayı da göstermek istedik size.
Evet. Buranın kalmanın gerekliliklerinden birisi, burada kalmanın gerekliliklerinden birisi de abi üç kere Yakup Fugger'e dua etmek.
Aha. Üç kere mi? Biz kalmıyoruz, etmeyiz abi.
Aynen. Yani üç farklı dua gerçi aslında.
Vallahi burada seksen sekiz sente bana versinler, ben hatim indiririm.
Aynen Yakup Fugger için. Evet. Yani.
Ama kiliseleri güzelmiş.
Birisi aynen yine o dönemden kalma.
Vallahi diyorum hacı, versinler seksen sekiz sente yıllık kiraya, ben hatim indiririm. Yakup amcaya.
Yatıp kalkıp dua edersin tabii.
Aynen öyle, kiliseleri de güzelmiş o dönemden kalma, yine tavanı ahşap. Maşallah, süperallah, güzel.
Aslında gotik tarzı yapılmış diyor da ben.
Yo yo güzel yapılmış.
Aynen.
İnşa şeyleri güzel. Ee, sanatsal çalışmaları gerçekten, inşaat şeyleri çok çok iyi bunlarda. Burası da böyle.